Herkese merhaba, ben Arda, video hoş geldiniz. Bugün Mertens'le kariyerde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Benvenuti Facciamo un bel applauso per l'ingresso in campo delle due squadre.
Haydi maça geçelim. Rakibimiz Lazio, maç başladı. Haydi Galatasaray. Haydi Mertens. Akpak Pro. Pas hatası geldi. Şıkıldı Mertens. Pası Kerem'e doğru. Alamadı Kerem. Felipe Anderson. Hysaj. Immobile. Hysaj oynadı. Orta geldi. Kafa Muslera. Mertens. Taç Galatasaray. Patrick. Mertens. Galatasaray'ın tehlikesi var şimdi. Kerem. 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 Mertens. Mertens. Son anda kaleci Strakosha ve korner. Mertens top kaybı yaptı. Marusic, Lazio hızlı çıkmak istiyor. Felipe Anderson. Luis Alberto. Nelson girdi araya. Mertens. Pası güzel. Felipe Anderson. Immobile. Zaccagni. Nelson. Top Galatasaray'da. Immobile. Felipe Anderson. Immobile oynadı. Akpak Pro. Luis Alberto. Tehlike var. Pas. Şut. Top direğin dibinden dışarı çıktı. Kale vuruşu Galatasaray'ın. Mertens indirdi topu. Pas yapıyor Galatasaray. Patrick Van Aanholt'tan Mertens'e bir pas. Top kaybı Dries Mertens'ten. Tehlikeli geldiler. Son anda savunma.
Korner. Luis Alberto açtı ortasını. Mertens. Şıkıldao. Galatasaray'ın tehlikesi mi? Pulgar. Çok kötü bir kontrol. Lazio geldi. Şut. Top dışarıda, kale vuruşu. Mertens bir çalım. İkinci çalım gelmedi. Top Lazio'da kaldı. Immobile. Cataldi. Zaccagni tehlike var. Marusic. Pası. Cataldi. Felipe Anderson. Mertens. Mertens yerde. Hakem kalk dedi Mertens'e. Immobile, Luis Alberto, Felipe Anderson. Tehlikeli bir pas. Son anda Muslera çıktı ve topun sahibi oldu. Mertens. Top kaybı. Zaccagni, Immobile. Son anda Fernando Muslera. Mertens. Kerem. Galatasaray pas yapıyor. Kerem aldı. Mertens yerde kaldı. Çok tehlikeli nokta, free kick. Bir de sarı kart. Topun başında Mertens. yirmi altı metre kaleye. Mertens geliyor. Mertens. Top dışarıda, kale vuruşu. Falsoyu fazla verdim biraz. Immobile. Zaccagni. Top kaybı, Patrick Van Aanholt girdi araya. sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor. kırk ikinci dakika, şimdi Galatasaray hızlı çıkmak istiyor. Mertens harika bir pas Kerem'e. Kerem. Kerem. Gör Mertens'i. Tehlike var. Top Galatasaray'da. Şıkıldao. Mertens. Güzel bir pas.
Mertens muazzam öte-, ötesi bir gol atıyor. otuz beş metreden falan topu sağına çekti. Harika bir şut. Direğe çarpan topu ağlarla buluştu. Abartmışım bu arada, otuz beş metre değil yirmi dokuz otuz metre falan.
Assegno la formazione ospite con il numero dieci, Dries Mertens.
Bu gol Galatasaray ilaç gibi geldi adeta. İlk yarının son dakikasında geldi gol ve Galatasaray soyunma odasına bir sıfır üstün durumda giriyor. İkinci yarıya Galatasaray başladı. Mertens, Pulgar, Şıkılda Mertens çekti sağına. Mertens yerde kaldı, hakem avantajlı. Feghouli top kaybı. Hakem şimdi oyunu durdurdu. Serbest vuruş kazandık. otuz üç metre gol olmaz ama yine de kaleye vuracağım. Yok, gol olmaz. Strakosha, Van Aanholt vurdu kafayı. Mertens sıyrıldı. Mertens. Mertens. İşte bu. Canlı yayınlarda Mertens hep şutları direkte patladı. Hamit Altıntop ikinci versiyonu gibi bir şey olmuştu canlı yayınlarda. Lazio'ya karşı direkler dur diyemiyor. İki tane şutu var. İkisi de direğe çarparak gol oldu. Gol krallığını sürdürüyor. Pardon, gol krallığına yükseldi bu arada Mertens bu golle. Immobile. Çataldi tehlike var içeri doğru, son anda Victor Nelsson. Mertens bir çalım. Mertens ikinci çalım. Offside mı? Evet. Çataldi, Patrick. Marusic. Zaccagni. Çataldi ara pası. Muslera. Kale vuruşu olması lazım. Evet.
Mertens'ten bir çalım. Pası güzel yere. Immobile. Basic. Immobile. Felipe Anderson. Immobile. Savunma. Mertens ayakta kaldı. Offside'ı bilerek kontrol ettim. Yok offside. Kerem. At bunu be. Aferin Kerem. Asist Mertens. Gol Kerem Aktürkoğlu. üç sıfır önde Galatasaray. iki gol bir asist Mertens. Veysel. Acerbi. Akbak Pro. Çatalca Cagney ile oynadı. Immobile. Immobile direkte patladı. üç tane direk var bu maçta. Bir şut Muslera. Çok büyük bir hata geldi Galatasaray savunmasından. Muslera bomboş pozisyonda şutu kurtarıyor. Anderson, Immobile, Muslera. Muslera'dan pas hatası geldi. Şut. Direkte patladı. Lazio'da iki kere direğe takıldı bugün. Mertens. Bol direkli bir maç oluyor adeta.
La signorina Veronica Orazzi è attesa alla biglietteria dello stadio per urgenza.
Mertens çekti sağına. Mertens, Mertens. Hat-trick. dört sıfır önde Galatasaray. üç gol bir asist Mertens.
Assegno la formazione ospite con il numero dieci, Dries Mertens.
Hysaj. Acerbi, Basic, Akpak Pro. Basic, Akpak Pro, Basic, Felipe Anderson. Lazio pas yapıyor. Basic. Felipe Anderson. Orta şans pas geldi. Tehlike son anda Nelson. Atak sürüyor. Bir şut. Top Galatasaray'da Van Aanholt. Mertens. Van Aanholt. Gördü Ryan Babel'i. Babel. Pas. Feghouli. Mertens istedi. Harika bir pas. Mertens yapma ya cenabet.
Mertens'e harika bir pas geldi Şıkıldağ'dan. Mertens müthiş bir plase. Top direkte patladı. Bugün beşinci direk. üç tane direk Mertens'ten, iki tanesi de Immobile'den arkadaşlar. Mertens'in ama Allah'tan üç tane direkten iki tanesi gol oldu. Haydi Mertens. Mertens bırakmadı. Mertens sonrasında topu kaybetti. Taylan, Mertens, Basic, Felipe Anderson Immobile, Akpak Pro, Basic, Felipe Anderson Immobile. Değişiklik istiyorum. Ara pası. Orta geldi. Muslera. Van Aanholt. Pas hatası geldi. Ve maç bitti. Kazanan dört sıfır Galatasaray oluyor. üç gol bir asist Dries Mertens. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.